YouTuber olmak çok mu zor kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle arkadaşlar, bir tane site göstereceğim arkadaşlar. Bu site sayesinde güzel paralar kazanabileceksiniz arkadaşlar. Yani arkadaşlar güzel para demeyelim, yani 20-30 TL'lik bir para kazanabileceksiniz arkadaşlar. Yani şu an sitede 40-50 TL'lik bir görev bulunmakta arkadaşlar. Yani yaparsanız kolaylıkla 40-50 TL çekebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu sitenin linkini zaten açıklama kısmında sizlere bırakacağım arkadaşlar. Siz de linke tıklayıp arkadaşlar gideceksiniz arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey vardı arkadaşlar, yani gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle bir tane link geliyor arkadaşlar. Aç diyorsunuz. Şimdi link geçmeyi sizlere göstereyim arkadaşlar, bilmeyenler için arkadaşlar. Şimdi açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size verdiğim linkte arkadaşlar böyle yani açamayanlar olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada devam et için tıkla, devam etmek için tıkla var arkadaşlar. 5 saniye bekliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 saniye bekliyorsunuz. Linke git diyorsunuz. Bir tane geri tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar linke git diyorsunuz ve istediğiniz sayfa açılıyor arkadaşlar. İstediğiniz sayfa açılıyor. Şimdi gelelim bizim sayfamıza arkadaşlar. Sizlere göstereceğim. Sayfa ekengörev.com arkadaşlar. Öncelikle giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de önceden kayıt ol var arkadaşlar. Oradan kayıt olduktan sonra siteye giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben giriş yaptım zaten önceden siteye girdiğim için arkadaşlar hemen öncelikle giriş yaptı. Gördüğünüz gibi siteye yeni görevler eklendi. Acele edin, sınırlı kontenjanlı toplam görevlerin değeri 36 TL arkadaşlar. Yeni eklenen görevlerin değeri 36 TL arkadaşlar. Önceden yapılmış görevler sayılmamakta arkadaşlar. Yeni eklenmiş 36 TL'lik görevler var şu an sitede arkadaşlar. Şimdi link geçme görevleri var arkadaşlar. İkinci bölümde arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan linkleri geçerek bir tane resim var arkadaşlar. Resmi atıyorsunuz ve 5 kuruşunuzu alıyorsunuz. Hepsini tıklayarak arkadaşlar alabiliyorsunuz. Katıldığım link görevleri, yani buradan yaptığınız görevleri görebilmektesiniz arkadaşlar. Daha sonra görev işlemleri var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yeni görevler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Telegram botu başlat 23 kuruş arkadaşlar. Şimdi sizlere göstereyim arkadaşlar.
Şimdi bir tane bot var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane sizlere gösterelim. Bota başlatıyorsunuz ve 23 kuruşunuzu alıyorsunuz arkadaşlar. Göreve git. Telegram'a yalnızca bir defa tıklıyorsunuz arkadaşlar ve sizi bota götürüyor. Gördüğünüz gibi botu başlat diyeceksiniz. Zaten ben botu kullanıyorum arkadaşlar. Başlat diyeceksiniz. Bir tane ekran görüntüsü siteye atacaksınız ve arkadaşlar 23 kuruşunuzu alacaksınız arkadaşlar. Bu kadar kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siteye kayıt ol, görev yap, birçok TL'ni kap arkadaşlar. Gördünüz, Telegram botunu başlat 2 arkadaşlar. 21 kuruş, 20 kuruş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi YouTube servisi var arkadaşlar. Gmail satma, Gmail başı arkadaşlar 50 kuruş arkadaşlar. Gördüğünüz, şimdi geldik siteye ziyaret et. Siteyi ziyaret ettikten sonra 20 kuruşunuzu alıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sitenin kendine ait arkadaşlar bir tane şey var arkadaşlar, yani sitesi var. Oraya gidiyorsunuz, bir tane yoruma benzer cümle yazıyorsunuz arkadaşlar. 3 TL kazanıyorsunuz. Anadolu takımları bölümü var. Oraya gidiyorsunuz. Yazıyorsunuz arkadaşlar. Cümle yazıyorsunuz. 3 TL'nizi kapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra 5 büyükler var. Bölüm bölüm olarak var arkadaşlar. Toning araba var. Her yazdığınız bölüm için arkadaşlar ne isterseniz, yeter ki uzun olsun arkadaşlar. Sadece 3 TL'yi kapıyorsunuz arkadaşlar. Yani 3 TL'nizi alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir sürü 3 TL görev var. Ayrı ayrı arkadaşlar. Ayrı ayrı bölümler var. Hepsine tıklıyorsunuz. 3 TL'nizi alıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü 3 TL var. Gmail saat. Arkadaşlar zaten üstte gösterdiğim arkadaşlar bu Gmail falan komple dahil değil arkadaşlar. 36 TL sadece cümle yazarak para kazanma arkadaşlar. 36 TL onlar önceden bulunanlar zaten ne kadar onu bilemiyorum arkadaşlar. Yani 40-50 TL tüm görevler yaparsanız 40-50 TL'ye kadar alabilmektesiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sitede bir sürü görev bulunmakta arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar görev işlemleri buradan yaptığınız görevleri görebilmektesiniz arkadaşlar. Katıldığım görevler var arkadaşlar. Şu an 5 TL bir tosta vardı arkadaşlar. Onu kaldırdılar çünkü arkadaşlar insanlar tostaya kayıt olmuşlardı ama resmini attıkları için 5 TL'ydi arkadaşlar. Gelmediği için o görevi kaldırdılar arkadaşlar. O yüzden iptal edildi. Alttaki arkadaşlar cümle yaz 3 TL'yi eklemekte arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ödeme talebi var. Buradan 10 TL olunca arkadaşlar paranızı çekebilmektesiniz. Şimdi Papara, İşbank, istediğiniz banktan kripto olarak da arkadaşlar paranızı bu siteden çekebilmektesiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi henüz çekim yapmadığım için arkadaşlar ilk ay geçici olarak ayın 15'inde ödemeli yapılacak, bilginiz arkadaşlar. Kripto 10 TL çekebilirsiniz. 10 TL'de normal çekebilirsiniz istediğiniz gibi. Burada referans sistemi var arkadaşlar. Güzel bir referans sistemi. Aşağıdaki davet kodunuzu arkadaşlarınıza davet etmek için kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınız yaptığı her görevden %10 kazanç sağlarsınız. Hem arkadaşlar bu referans kodum 103 arkadaşlar. 103 girdiğinizde siteye 103 yazarak arkadaşlar hem ben kazanıyorum hem siz kazanıyorsunuz. Girdiğinizde siteye arkadaşlar 103 yazarak benim referans kodumu girebilirsiniz arkadaşlar. 103 sadece yazacaksınız referans bölümüne arkadaşlar ve giriş yapacaksınız. Bu kadar kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar arkadaşlar. Ekene görev arkadaşlar. Çok güzel bir site arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 31 adet görev yapmışım arkadaşlar. 7 lira 75 25 kuruş arkadaşlar. Bir adet de 3 TL'lik bir görev var. Hala onaylanmadı arkadaşlar. O da onaylandıktan sonra 10 TL olacak ve paramı çekeceğim arkadaşlar. Bir deneyelim arkadaşlar. Kesinlikle ödeyeceğini biliyorum ama arkadaşlar yani kesin ödeme yapıyor arkadaşlar diyenler var arkadaşlar, ödeme yapıyor diyenler var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu site bu kadar da arkadaşlar. Daha sonraki internetten para kazanma videoları istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Daha sonraki çılgın videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.